Covid-19 salgını dolayısıyla yüz yüze eğitime ara verilmişti ve yaklaşık 1,5 yıl süre sonunda öğretmenler ve öğrenciler 6 Eylül'de yüz yüze eğitime tekrar başladı. Trabzon Eğitim Sen Başkanı Engin Nur, pandemiyle ilgili risklere yönelik Milli Eğitim Bakanlığı'nın gereken tedbirleri almadığını söyledi.
Pandemiyle ilgili okullarımızda yaşanan risklere yönelik Milli Eğitim Bakanlığı alınması gereken tedbirleri henüz almamış, yeterince almamış ve hala okullarımızda salgın belirtileri, salgın tespitleri devam ediyor. Öğrencilerimiz hemen hemen her okulda en az 2-3 öğrencimiz şu ana kadar Covid pozitif çıktı ve karantina uygulamaları yapıldı. Bazı okullarımızda 10 tane öğrenci, 15 tane öğrenci, bazı okullarımızda sınıfın tümü, bazı okullarımızda 15 sınıf birden aynı anda Covid tespiti nedeniyle karantinaya alındı. Ortalama bütün okullarımızda sınıflarımız karantinaya alındı. Bu süreçte 2 tane öğretmen arkadaşımızı kaybettik Covid'den Trabzon'da. Ülkemizde çok sayıda öğretmenimizi kaybettik. Dolayısıyla hala okullarımızda riskler devam ediyor.
Engin Nur, Trabzon'daki durumu değerlendirdi.
Bu eğitim öğretim alanında en önemli sorun okullarımızdaki hijyen, temizlik, yardımcı temizlik görevlisi istihdamı, sınıfların çok kalabalık olması, yeterli derslik olmayışı. Düşünün ki bütün sınıflar kalabalık, hatta okul müdürleri çaresiz olarak okulların laboratuvarlarını, ondan sonra okulların kütüphanelerini, okulların bilgisayar sınıflarını dershaneye çevirmişler. Öğrenci sayılarını sınıflarda azaltmak için. Bu durum tabii okulun sadece öğretim yapan bir kuruma dönüştürüldü. Eğitim öğretim boyutunun eğitimi, pedagojik alanı zayıfladı okullarımızda. Onun için de Milli Eğitim Bakanlığı'nın kısa süreçte mutlaka çok sayıda derslik, yani okul yapıp eğitim öğretimin hizmetine sunması lazım. Yine o okullarımıza kadrolu öğretmen atanması gerekiyor. Hala Milli Eğitim Bakanlığı birçok okulda eğitim öğretim hizmetlerini ücretli öğretmenlerle sürdürüyor. Ben çalıştığım okulda öğretmenlerin üçte biri ücretli. 30 öğretmen varsa 10 tanesi ücretli öğretmen. Bu ücretli öğretmen arkadaşlar da çok az ücretle aynı normal bir öğretmenin yaptığı görevi yapıyorlar. Onun için onlar da çok mağdurlar. Dolayısıyla eğitim öğretimimizden beklenilen tedbirler alınmamış, hala devam ediyorlar. Bunların bir an önce düzeltilmesi gerekiyor.